Ömer Seyfettin Üç nasihat Durmuş'un anasından başka kimsesi yoktu. Fakirdi ama gençti, kuvvetliydi. Öküzünün biri ölünce tarlasını süremedi. Para kazanmak, tekrar çiftliğini düzebilmek için gurbete gitmeye karar verdi. Gurbet İstanbul demektir. Köyde kim çaresiz kalırsa, kimin işi bozulursa İstanbul yolunu tutar. Durmuş da torbasını omuzladı. Çarıklarını sıktı, eline bir de değnek kaldı. Gurbetçilerin arasına katıldı. Dere, tepe, dağları açtı. Nihayet İstanbul'a geldi. İki gün hemşerilerin kahvesinde pinekledi. Ne iş tutacağını bilmiyordu. Bir sanatı yoktu. Bari uşak olayım, dedi. Kapı aramaya başladı. Bir hafta geçti. Münasip bir yer bulamadı. Bir gün kahvede Müstakim Efendi isminde birini salık verdiler. Evi Edirne kapıdaydı. Durmuş gitti. Bu efendiyi buldu. Aksakallı, nur yüzlü bir ihtiyar. Eteğini öptü. Uşak arıyormuşsunuz. Beni alın efendim. Dedi. Müstakim efendi onu tepeden tırnağa süzdü. Nereli olduğunu sordu. Durmuş. Kastamonuluyum. Dedi. Evli misin? Hayır. Anam babam var mı? Yalnız anam var. Babam sizleri ömür. Ne zaman İstanbul'a geldin? 10 gün evvel. 10 gün boş mu gezdin? İş aradım. Bulamadın mı? Bulamadım. Kazanacağı parayı ne yapacağını, borcu olup olmadığını sordu. Durmuş'un verdiği cevaplardan memnun oldu. Peki oğlum dedi. Ben seni yanıma alayım ama çok para veremem. Durmuş. Ben çok para istemem efendim dedi. Ama ben pek az para veririm. Ne kadar verirsiniz? Bir kuruş. Günde bir kuruş mu? Hayır. Haftada bir kuruş mu? Hayır. Durmuş, biraz şaşaladı. Tekrar sordu. Ayda bir kuruş mu efendim? Hayır. Senede bir kuruş. Durmuş, bu ihtiyar efendiyi kendisiyle eğleniyor sandı. Güldü. Önüne baktı, utandı. Fakat Müstakim efendi yine senede bir kuruş dedi. Yalnız bu kadar değil. Bir de öğüt vereceğim. Durmuş gözlerini yerden kaldırdı. Ben ödü ne yapayım? Bana para lazım efendim. Para kullanılır, biter yahut kaybolur oğlum. Ama insanın aldığı öğüt hiç bitmez. Ölünceye kadar işine yarar. Durmuş mahsun mahsun yine önüne baktı. Kuru lafın işe yarayacağına hiç aklı ermedi. Tekrar müstakim efendinin eteğini öptü. Çıkıp gidecekti. Dur oğul dedi. Şöyle duvarlara bak. Görüyorsun ya, hep kitap dolu. Burada 5000 kitap var. Ben bunların hepsini okudum. Ömrüm ilimle geçti. Saçım, sakalım kitap üzerinde ağırdı. Aklın paradan daha kıymetli, paradan daha işe yarar bir şey olduğuna kanaat getirdim. Öğüt, hazır bir akıl demektir. Yoksa ben sana senede 5-10 lira verebilirim. Fakat paradan daha çok kıymetli olan bir öğüt veriyorum. Aklın varsa kal, bana hizmet et. Durmuş. Hayır efendim. Bana para lazım. Öğüt lazım değil." dedi. Dışarı çıktı. Sokakta yalnız kalınca düşündü. Acaba bu paradan kıymetli olan öğüt neydi? Kahve geldi. O gece merakından uyuyamadı. Acaba tek kuruşa katık olarak vereceği öğüt neydi? Sabah olunca Edirne kapının yolunu tuttu. Müstakim Efendi'ye gitti. Eteğini öptü. Vereceğiniz öğüdü merak ettim dedi. Bir sene size hizmet edeceğim. Pekala oğul. Sene nihayeti kuruşunla öğüdünü alırsın. Durmuş tam bir sene kitap odasını süpürdü. Bahçeyi belledi. Su taşıdı. Merdivenleri yıkadı, camları sildi. Müstakim Efendi'nin her hizmetini yaptı. Nihayet bir sabah efendisi onu çağırdı. İşte oğlum yanıma gireli tam bir sene oldu. Kulaklarını iyi aç. Öğüdünü vereyim. Yolunu izini bilmediğin yere gitme. Al şu kuruşunu da. Durmuş efendisinin uzattığı kuruşu aldı. Birdenbire canı sıkıldı. Büyük bir öğüt alacağını sanıyordu. Halbuki bu kuru bir laftı. Ben bu öğüdü zaten biliyordum efendim dedi. Müstakim efendi güldü. Biliyorsan iyi Şimdi o bildiğini hatırladın. Bu daha iyi. Durmuş alık alık baka kaldı. Demek bir sene hep bu iki çift laf için çalışmıştı ha? Efendisinin eteğini öptü, izin aldı. Çıkıp gidecekti. İhtiyar yine dedi ki, İstersen bir sene daha kal. Yine bir öğütle bir kuruş veririm. Hayır, istemem efendim. Dedi ve çıktı. Hemşerilerin kahvesine gitti gece yine merakından uyuyamadı. Acaba bu vereceği öğüt neydi? Bir sene sabretmiş, birinci öğüt için çalışmıştı. Şimdi meraktan çatlayacaktı. Acaba ikincisi neydi? Dayanamadı, kalktı, müstakim efendinin evine geldi. Tam bir sene daha hizmet etti. Sene nihayeti yine müstakim efendi onu çağırdı. Bu sefer kuruşu peşim verdi. Sonra al öğüdünü. Emanete hıyanetlik etme dedi. Durmuş'un yine canı sıkıldı. Efendim, ben bu öğüdü biliyorum. İyi ya işte. Biliyorsan şimdi de hatırladın. Bildiğini hatırlamak yeniden bir şey öğrenmek kadar faydalıdır. Durmuş giderken efendisi tıpkı geçen seneki gibi, oğlum, eğer bir sene daha kalırsan sana bir kuruşum ama son bir öğüdüm daha var dedi. Durmuş kabul etmedi. Çıktı hemşerilerinin kahvesine gitti. Bir gece, iki gece, üç gece rahat uyuyamadı. Acaba efendisinin bu son öğüdü neydi? Belki bildiği bir şeydi ama neydi? Hep bunu düşünüyordu. Sersem sersem iş aradı. Bulamadı. Madem ki iki senelik emeğim havaya gitti, bir sene daha uğraşır, şu son öğüdü de anlar, merakta kalmam, dedi. Tekrar geldi. Eski kapısına girdi. Tam bir sene daha müstakim efendiyi hizmet etti. Sene nihayetinde efendisi yine onu çağırdı. Kuruşu eline verdi. Al ödüğün de dedi. Karını kendin gitmediğin yere gece yatasına gönderme. Durmuş bu öğde de omuzunu kaldırdı. İçinden dipsiz bir laf işte dedi. İzin aldı. Çıkacağı zaman efendisi nereye gideceğini sordu. Artık memlekete efendim. Başka bir yere girmeyecek misin? Hayır. Niçin? Üç sene oldu gurbetteyim. Anam ihtiyar. Gideyim bakayım ne oldu? Pekala oğlum. Yalnız yola çıkacağın zaman buraya uğra. Sana bir hediye vereyim. Anana benden götür. Olur mu? Olur efendim dedi. şirilerin kahvesine düştü. Bu sene memlekete dönecek gurbetçilere başına geleni anlattı. Hepsi güldüler. ''Ulan sen deliymişsin'' dediler. Artık İstanbul'da durmak istemedi. Ama memlekete nasıl gidecekti? Cebinde üç kuruştan başka on para yoktu. Gurbete yayan gelinirdi ama gurbetten memlekete yayan dönülmezdi. Para lazımdı. Herkes kirayla sürücü atları tutardı. Ayakla bu sılacı kervanına karışmak mümkün değildi. Hemşirileri haline acıdılar. Aralarında ona bir beygir kiralacak kadar para topladılar. Tam Üsküdar'a geçecekleri akşam Durmuş Efendisi'nin evine gitti. İşte gidiyorum efendim dedi. İhtiyar kalktı. Yolun açık olsun. Al şu hediyelerimi anana götür diye ona iki büyük somun uzattı. Durmuş içinden ay münasebetsiz herif. Şu gönderdiği hediyelere bak diye kızdı. Ama belli etmedi. Somunları aldı, kahveye geldi. Heybesine koydu. Sılacılarla beraber Üsküdar'a geçti. Handa bekleyen beygirlere bindiler. Geceliğin ay ışığında yola düzüldüler. Dere tepe düz gittiler. Dağları açtılar. Bir gün bir ormanın kenarında taşkınca bir suya rast geldiler. Geçecek yer bulamıyorlardı. Durmuş bu kadar bir su karşısında hemşerilerin ürkekliğine güldü. Atını suya sürecekti. Tam bu esnada efendisinin verdiği öğüt aklına geldi. Yolunu izini bilmediğin yere gitme. Dizgini topladı. Atının ön ayakları suyun içine girdi. Yanındaki arkadaşa durmadı. Atını sürdü. İki adım atınca birdenbire suyun içinde kayboldu. Çıksın diye beklediler, çıkmadı. O vakit civarda bir çoban buldular. Suyun geçilecek yerini öğrendiler. Meğerse orası bir girdapmış. Durmuş, efendisinin öğüdünü hatırlayarak atını o zavallıdan önce sürmediğine şükretti. Bir senelik hakkını helal etti. Yolda hemşerileri ona yiyecek de veriyorlardı. Bir gün karnı çok acıktı. Efendinin hediye gönderdiği şu somunlardan birisini koparıp yesem dedi. Elini heybesine atarken tam bir senelik emek sarf ederek işittiği öğüt aklına geldi emanete hıyanetlik etme elini çekti. Şeytana uymayayım dedi. Birkaç gün, birkaç gece daha yürüdüler. Nihayet bir gün karanlık ormanın yanından geçiyorlardı. Ağaçların arasından "Teslim olun!" diye bir ses işitti. Durdu. Onunla beraber bütün kervan durdu. Eşkiyalar her tarafı çevirmişti. Efe meydana çıktı. Canını kurtarmak isteyen üzerinde başında nesi var nesi yok buraya bıraksın. Selametle yoluna gitsin diye haykırdı. Kimse davranamadı. Kimse kaçamadı. Eşkiyalar yolun gerisini de tutmuşlardı. Can, maldan tatlı. Herkes nesi var nesi yok efenin önüne döktü. Senelerce emeklerle kazanılan lira kemerleri, altın kesileri, gümüş, elmas hediyeler daha birçok şeyler. Durmuş'a sıra gelince benim bir şeyim yok dedi. Efe inanmadı. Ne demek sen gurbetten gelmiyor musun? Gurbetten geliyorum. Çalışmadın mı? Çalıştım. Para kazanmadın mı? Kazanmadım. Yalan. Vallahi kazanmadım. Hemşerilerime sor istersen. Efe hemşerilerine sordu. Hepsi Durmuş'un para kazanmadığını, senede bir kuruşa hizmet ettiğini anlattılar. Efe, Durmuş'un aptallığını hem güldü hem kızdı. Adamlarına, şu budalaya bir sopa çekin de bir daha para kazanmadan gurbette kalmamayı öğrensin, dedi. Durmuş'u yere yatırdılar. Canı çıkıncaya kadar dipçiklerle dövdüler. Sılacıların hepsi Durmuş gibi on parasız evlerine döndüler. Durmuş'un anası daha ziyade ihtiyarlamıştı. Zavallı kadın üç senedir çektiği sefaleti anlattı. Neye para kazanmadın a oğlum diye darılacak oldu. Durmuş. Hemşerilerim gibi kazansaydım yine eşkiyalara kaptırarak elim boş dönecektim dedi. Karnı çok acıkmıştı. Anasından biraz yiyecek istedi. Kadıncağız ağlamaya başladı. Bir şey yok oğlum. İki gündür ağzıma lokma girmedi. Bari şu heybenin içinde efendimin sana hediye gönderdiği somun var. Birisini kıralım beraber yiyelim dedi heybeden bir somun çıkardılar. Kırınca şangır şangır etrafa altınlar yayıldı. Şaşırdılar. Öbür somunu da kırdılar, onun da içi altın doluymuş. Sevinerek hepsini topladılar. Durmuş, iki senelik emeğini efendisine helal etti. Eğer bir sene hizmet ederek aldığı, yolunu izini bilmediğin yere gitme, öğüdünü aklına getirmeseydi, girdapta boğulacaktı. İkinci sene aldığı emanete hiyanetlik etme öğüdünü hatırından çıkarsaydı, yolda somunları kıracak, altınlar meydana çıkacak, sonra hemşerileri gibi soyulacaktı. Yavaş yavaş düşündükçe, efendisinin ne kadar büyük, ne kadar akıllı bir adam olduğunu anlamaya başladı. Ona İstanbul'dayken aylık verseydi, ihtimal ötede beri de yiyecek, biriktiremeyecekti. Yahut Sıla'ya dönerken paraları meydanda gezdireceği için, bir kaza uğrayacaktı. Durmuş daha çok düşündükçe aklın paradan kıymetli olduğuna iman etti. Akıl olmazsa para hiçbir işe yaramazdı. İşte arkadaşlarının hali. Dağ başlarında eşkıya içinden dolu kemerlerle geçmenin cezasını gördüler. Durmuş zengin olunca tarla aldı, bağ aldı. Koca bir çiftlik kurdu. Köyünün ağası oldu ama bir türlü evlenemiyor. Yaşı 30'u geçtiği halde bir kız bulup alamıyordu. Evlenmesini teklif eden köy ağlarına "Ben de isterim ama bir şartla." derdi. "Nasıl şart a? "Karıyı kendi bulunmadığım yere misafirliğe göndermem. Akrabalarının yanına göndermez misin? Göndermem. Anasının babasının yanına da mı göndermezsin?" kendim bulunmadığım hiçbir yere göndermem. için? Bilmem. Durmuş efendisinin son üçüncü öğüdünü bir türlü aklından çıkaramadı. İlk iki öğüdü de evvela anlayamamıştı. Ama sonra onların ne kadar faydasını gördü. Kendi köyünde, komşu köylerde bu şartla kimse kız vermiyordu. Herkes biz evladımızı esir yapamayız diyordu. Nihayet İki saat uzak bir köyde öksüz bir kız bulundu. Durmuş onu aldı. Şanına yakışır düğün yaptı. Mutlu oldu. Bir erkek çocuğu dünyaya geldi. Aradan dört sene geçti. Karısını hiçbir yere göndermedi. Anca beraber kanca beraber derdi. Bir gün karısının akrabaları geldi. Köylerinde düğün varmış. Durmuş'tan bir gece için izin istediler. Hayır olmaz dedi. Niçin? Bilmem. Efendisinin öğüdü aklından çıkmıyordu. Yalvardılar yakardılar. O razı olmadı. Kendi köylüsü de karısının köylüsüne karıştı. Zavallı kadın verem olacak diye laf atmaya başladılar. Hep birden onun üzerine düştüler. Yemin ettiler. Durmuş artık herkesin ısrarına dayanamadı. Bir gece kalmak üzere karısını köye yolladı. O akşam pişmanlığından yemek yiyemedi. Niçin efendimin öğüdünü dinlemedim diye sıkılmaya başladı. Dinlediği ilk öğüdünde de ne büyük faydalar görmüştü. Şimdi son öğüdü dinlemediği için kim bilir ne büyük bir zarar görecekti. Duramadı. Uşaklarına atını hazırlattı. Geceleyin iki saat ötedeki köye yetişti. Düğün evinin önüne gitti. Delikanlılar çiftlere dayanmışlar, avluda meşaleler altında oynayan kızlara, kadınlara bakıyorlardı. O da yaklaştı. Karısının çocuğuyla beraber bir köşede büzülmüş oturduğunu gördü. Acaba bu gece hangi akrabasının yanında kalacaktı? İçine bir kurt düştü. Döndü, arkasına baktı, bir koca karı geçiyordu. Ondan bunu anlamak istedi. Bana bak nine, sana bir şey soracağım. Sor oğlum. Şu köşede çocuğuyla beraber bir taze oturuyor. Görüyor musun? Koca karı dikkatle baktı. Görüyorum dedi. Kimin nesidir o? Ah evladım sorma. Onu bir zalim herif aldı. Zavallı tazeye dünyayı zindan etti. Dört senedir işte köyüne yeni geliyor. Acayip. Evet bütün köylü zorladı da bu sefer izin alabildi. Kocası öyle fena zalim bir adam ki durmuşun yüreği ağzında atmaya başladı karısının nerede yatacağını sordu. Koca karı bilmem diye cevap verdi. Durmuş düşündü taşındı birdenbire dedi ki beni bu gece bu kadınla yatırabilirsen sana beş altın veririm. Yedim ondan kolay ne var? Demek beni onunla yatırabileceksin. Elbet. Nasıl? Onun akrabaları benim kapı bir komşumdur. Benim her sözümü dinlerler. Avlularının sonunda tek bir oda vardır. Gider onları kandırır. Bu kadını oraya yatırırım. El ayak kesildikten sonra seni götürür. Gizlice bu odaya sokarım. Doğru söyle. Sen hemen altınları ver yiğidim. Durmuş kesesinden beş altını çıkardı. Koca karıya verdi. Atını onun avlusuna bağladı. Hiddetinden tir tir titriyordu. Gece yarısı geçti, koca karı geldi onu aldı küçük bir bahçe kapısından geçirdi bir avlunun en sonundaki tek odaya soktu durmuş yüzünü şalıyla sarmıştı karısı onu tanımadı hemen bağırmaya başladı durmuş sesini çıkarmadı kapıyı kilitledi üzerine yürüdü zavallı kadın köşeye büzülmüş hem bağırıyor hem tekme atıyordu durmuşu yanına hiç yaklaştırmadı akşamdan uyuyan oğlu yatağın üzerindeydi Annesinin haykırmasına uyanmadı. Mışıl mışıl uyudu. Durmuş. Karısını daha çok bağırtmamak için kapının yanına oturdu. Hiç sesini çıkarmadı. Bütün gece ağlayan kadınca sabah karşı korkudan, yorgunluktan sızar gibi olmuştu. Avluda horozlar öttü. Durmuş yavaşça yatakta uyuyan çocuğunu aldı, sessizce dışarı çıktı. Avluyu geçti, atına bindi. Dört nala köyüne döndü. Karısının akrabaları gece çocuğun çalındığını duyunca ne yapacaklarını şaşırdılar. A'ya ne cevap vereceğiz diye düşünmeye başladılar. Kocakarı buna da bir çare buldu. Bu oda zaten eski. Yakınız. Gece yangın oldu, çocuğu kurtaramadık dersiniz." dedi. Onu dinlediler. Hemen odayı yaktılar. Ağlayarak, sızlayarak Durmuş'un karısını evine getirdiler. Hepsinin anlığında çatkı vardı dövünüp duruyorlardı. Durmuş. Çocuk nerede diye sordu. Ah olan oldu. Gece odamız yandı. Çocuğu kurtaramadık dediler. Durmuş güldü. Niye ağlıyorsunuz canım dedi. Başımız sağ olsun. Elhamdülillah genciz. Allah başkasını verir. Karısının akrabaları Durmuş'un bu soğuk kanlılığından biraz ferahlar gibi oldular. Tam bu sırada kapı açıldı. Durmuş'un çocuğu içeri girdi. Annesinin kucağına atıldı. Çocuğun yandığını söyleyenler şaşırdılar. O vakit Durmuş, gördünüz ya yalancı alçaklar. Niçin karımı kendimin bulunmadığı yere göndermiyormuşum diye bağırdı. Hepsine tekme tokat kovdu. Karısına döndü. Eğer gece orada bana el sürseydin hemen seni öldürecektim. İşte ibret al. Sakın bir daha kocandan ayrı bir yere gitmek isteme dedi. İhtiyar efendisine üç senelik emeğinin hakkını da helal etti. Son.